Merhabalar arkadaşlar. Bugün babamın aldığı kızma biraderi açacağız. Hadi açalım.
İçinden ne çıkacak? Fatih ile beraber bakacağız arkadaşlar. Evet. Yardım istiyor musun Fatih kutuyu açmak için? Abin gelsin mi yardıma? Sen açar mısın? Evet. Arkadaşlar Fatih hızlı bir şekilde açtı.
Ee,
Bakıyoruz. Bu kızma biraderin kutusu.
Şunu çıkaracak.
bir de, bir de bu, bu var.
Evet. Kızma biraderimizin adamları.
Piyano. Ondan sonra yine böyle açacağız.
Aa. Dur Fatih'cim. Evet. Kızma biraderin tahtası. Vay. Arkadaşlar. Evet. İlk oyuna. Oo.
Öyle yuvarlak olmasın o. Ben gözü koyuyorum.
Evet. Abinle bir deneme oyunu oynayabilirsiniz Fatih'cim.
Maviler.
Ben de sen hangisini alıyorsun? Sarıları ben alıyorum.
Tamam, yeşilleri de ben aldım.
Ne? Evet. Sarıları ben aldım.
E kırmızılar kim olacak?
Sarı.
Tamam.
Kırmızı.
Deneme üç kişilik oynuyoruz.
Kırmızı buraya. Bir tane zar olsun.
Evet.
Evet. Kim birinci? En yüksek adam kazanır.
Hemen Fatih. Tamam.
Dört attım. Sen at Fatih.
Evet Fatih.
Üç. Baba sen at. İki. Ben birinci. Fatih ikinci. Baba sen üçüncü.
Tamam, evet.
Beş attım. Aa, dur. Üçte aa, dur.
altı olunca çıkacağız.
Dur dur. Altı.
Evet, Rıfkı ilk çıkışı yaptı.
Bir de altı.
Kızmak yok. Fatih, biz bunu bilgisayarda, tablette oynuyorduk değil mi?
Üç. Altı.
Çok eğlenceliydi. Sarıyı ben aldım gene.
Üç şimdi. Bir, iki, üç. Buraya geldim ben.
İkinci kim?
Ben.
Bak Fatih.
Fatih, evet.
Fatih senin bir tanen yok.
Burada.
Kaç çıktı? Beş mi çıktı?
Hı hı.
Bir daha at. Bir daha at.
Evet, sıra bende.
Çıkmadı.
İki geldi.
İki. İki. Üç.
Vay anasını arkadaş.
Ve atıyoruz. Dört çıktı. Bir, iki, üç, dört. Aa yanlış mı? Kaç, kaç, kaçmam lazım benim. At Fatih.
Haydi Fatih.
Hayır altı çıkarma Fatih.
Altı çıkar ve yiyelim bir Rıfkı'yı.
Aa, çıkarma. Hayır.
Bir.
Bir. Çıkma. İki.
İki.
Hadi çıkma çıkma çıkma.
Altı, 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 altı.
Ya.
Altı. Evet. Evet Fatih.
Hayır hayır kırmızıya gelmez ki orada. Dur dur.
Buradan çıkacaksın.
Aa dur yemez. Bir an karıştırdım.
Tamam, çık oradan Fatih.
Evet bir daha at.
Bir daha at.
Benim tamam iki, iki git.
İki çıktı.
Evet baba sıra.
Benim altı çıkarmam lazım arkadaşlar. Atıyorum.
Bir.
Bir geldi. Üç geldi.
Üç.
İki geldi.
İki. Atıyorum. Ne geliyor? Beş geliyor. Üç. iki tamam geldim ben buraya. Oh.
Monopoly oyunlarına benziyor arkadaşlar. Evet, dört tane adamımız var ve bu kutucukların içerisinden sona gelip
Şuraya girdirmeye çalışacağız.
Hayır buraya gir.
güvenli bölgeye girmemiz gerekiyor.
Buraya, buraya koyar, koyarsak.
Evet, baş devam ediyoruz. Güvenli alan yazıyor. Evet, güvenli alan yazıyor. Devam edelim Fatih'cim. Ben atıyorum.
Dur en son kim attı Fatih şimdi. Hadi bir çıkamadın baba.
Ben attım şöyle.
Hadi beş ya. Beş. Üç. iki. Buraya geldim. Bir tane girdirsem yeter ama. Dört. Bir, iki, üç, dört.
Ben Fatih'i bekliyorum. Önüme gelsin, yiyeceğim.
Beş. Hadi bir çık. Altı sonunda çıktı.
Geldi işte.
Şuraya çıkacak.
Ve kaç Sezai?
Altı. Bir daha altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ve bir daha gelir mi? Oo, üç geldi.
üç, bir, iki, üç.
İki geldi yanına. Üç geldi Fatih. Bir, iki, üç.
altı çıkarsa yerim.
Bir.
Altı değil.
Dört. Bir, iki, üç, dört. Buraya geldim.
Dört çıktı.
Oyna.
Bir, iki, üç, dört. Buraya geldim. Baba altı ile bir çıkarsa ne olur? Fatih yiyorsun.
Tamam. Bakıyoruz.
Ah.
iki geldi.
dört, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. İki. Buraya geldim.
At Fatih.
Üç. Şuraya geldim.
Bir, iki, üç.
İki geldi. İki geldi. Ben atacağım Fatih bekle.
Kızma birader.
Niye oyunu öyle yapmışlar ben biliyorum.
Üç. Bir, iki, üç.
Ben niye oyunu öyle yapmışlar biliyorum.
Evet, çok eğlenceli bir oyun. Arkadaşlar evde vakit geçirmek için e, çocuklara güzel bir oyuncak.
Altı. Babamı yedik.
Sayfamızı takip etmeyi unutmayın ve e, yeni beğeniler bekliyoruz sizden. Fatih'in daha önceki videosunda evet
Unutmayın, beğen de unutmayın.
Fatih'in daha önceki videosunda çok abone gelmişti. Yeniden bekliyoruz.